Numarası bile yok.
Var var, orada bu tarafa Sokak
Var da bu tarafa yok. Kapalı bir sokak. Allah aşkına çek. Bu rezilliğimizi gör. Üniversitede burası. Bize görsünler. Görsünler. Bak bu yolu. 50 metre. Bak.
Bak arkadaşlar yürüyor.
Bak, bak. Üniversiteci öğrencileri bunlar. Rezillik, iki kişi yan yana gidemiyor. İki kişi yan yana gidemiyor. Ve bu üniversite öğrencileri komple 2 kilometre yürüyüp de okullarına gidiyorlar. Çekin, çekin.
O arkadaşlar oradan yürümeye gidiyorlar.
Evet. Evet. Çek.
Bazı kişilere yarandı ama. Bu yol bazı kişilere yarandı.
Yaransın.
Arabayla geçmek yasak, bazı kişiler geçiyor.
Onlar kapıya kadar gidiyor değil mi? Yol nereye hizmet veriyor, neresi kapalı kalıyor? Ne ben dedim, ne de ben AK Parti seçmeniyim. Zengin de değilim.
Eyvallah.
Ha, zenginler de
Gel gel. Yol açmışsın adamları, görmüyor musun? Hoş geldin. Bizim sorunumuz bu. 150 yıllık yolumuzu eski belediye başkanı Mehmet Keleş 18 uygulayıp burayı satıyor A firmaya. A firmada buradaki binayı kuruyor. Bizim yolumuz alternatif yolumuzu kapatıyor. Bize diyorlar ki sizden yol açacağız buraya. Bizim yolumuz açıldı. 2 ay, 3 ay, doğru mu? 3 ay falan açıldı. Açılınca belediye ekipleri geldi. Hoş geldiniz dedim. Ne yapıyorsunuz? Biz dedi burayı düzeltme yapıyoruz dedi. Tamam, güzel. 2 gün 3 gün çalıştılar. Onlar da gittiler. Meğer amaçları burayı tamamen kapatmak. Biz de dedik ki belediyeye. Belediyeye gittik. Yetkililere dedik ki yetkililer bak bizim yolumuz kapandı. Konuralp'ten Orhangazi Mahallesi'ne giriş var, çıkış yok. 150 yıllık yolumuz kapanıyor, mezarlığa giden yol. Sonra belediye ekibine dedik ki biz ilgilenmiyoruz. Yetkililer geldi buraya. Dedik yetkililerle görüştük, BOTAŞ yetkilileriyle. BOTAŞ yetkilileri dedi ki belediye bizim dediklerimizi yaparsa biz bu yolu açarız.
Belediye yetkililerinden görüştük. Tamam dedi, elimizden geleni yapacağız dediler. Ama 3 aydan beri yolumuz kapalı. A firma da ilgilenmiyor. Şu anda mezarlığa gidecek yolumuz yok. Belediye başkanımız da ilgilenmiyor. İl başkanımız da ilgilenmiyor. İlçe başkanımız da ilgilenmiyor. Yarın seçim olduğu zaman hangi yüzden gelecekler buraya bilemiyoruz. Artı bir de belediye başkanımıza randevu almaya çalışıyoruz. Bize randevu vermiyorlar.
Aldık 15 gün oldu. 15.
15 gün önce müracaat ettik. Dediler ki belediye başkan yardımcısını da sizi yönlendireceğiz.
O da yok.
Daha arayan soran yok.
Eski yol nereden geçiyordu abi?
Eski yol buradan geçiyordu.
Buradan, bu inşaatın olduğu yerden.
Direkt böyle geçiyordu.
150 yıllık yol.
Bu böyle gidiyordu. Eski yol.
Bina var şimdi yerinde.
Şimdi yeni A firma bina yaptı buraya.
Konuşabilir miyim?
Sağ olsun belediye başkanımız da ilgilenmiyor.
Şu an
BOTAŞ diyor ki araba geçecek yasak. Şimdi Karadeniz Ereğli'den geliyor bu doğalgaz, üstünden tırlar geçiyor. Kamyonlar geçiyor yüzlerce binlerce. Burada günde en fazla 5 tane araba geçer, 10 tane araba geçer. Şurada şimdi vatandaşın bir tanesi burada yol yapmış kendine buraya kadar. Bakın buraya kadar yasak diye burası araba geçmesi. Belediyeye sesleniyorum, BOTAŞ'a sesleniyorum. Yasak ya. Bak yol yapmış kendisine böyle geçiyor. Buraya beton dökmüş geçiyor. Burada yol bitiyor. Yani Allah'a reva mı? Bu Allah'a reva. Cumhurbaşkanım bunu görmen lazım. Belediye başkanım bunu görmen lazım. İl başkanım bunu görmen lazım. Görmediğin zaman bu vatandaş size gösterecek. Neyin ne olduğunu gösterecek. Az kaldı. Az kaldı. Rahat olun.
eğer şu anda bir cenazemiz olsa bile mezarlığa gidecek yolumuz yok. Bu köye servis girmiyor. Servis girse çıkış yolu yok. Ambulans girse çıkış yolu yok. Mahallemiz üniversiteye 500 metre. Bu 500 metrelik üniversitenin yanındaki mahallenin rezilliğini görsünler diye yetkililere telefon etmediğim hiçbir makam kalmadı. En son belediye başkanından, belediyeden randevu aldım. 20 gün oldu. Geçen gün telefon ettim. Sizi dediler belediye başkan yardımcısına yönlendirdik. Belediye başkan yardımcısı da bakmadı. Bakın şu yolumuzdan biz asfalta çıkamıyoruz. Mahallemizin girişi var, çıkışı yok. Şuradan sadece normal arabalar geçecekti. Bakın şimdi tır geçmeyecek, kamyon geçmeyecek. Normal arabaların geçişine, yayalara dahi geçişine Allah aşkına bir yetkili bizi duymadı ama duymasınlar. Bu mahalleden nasıl gelip de oy isteyecekler? Cumhurbaşkanımız diyor ki gidilmeyecek ev kalmayacak. Ama ne yaptı Düzce Belediye Başkanı? Düzce Belediyesi ne yaptı? Bütün mahallemizin yolunu kapattı. Değil evlere gitmeyi, mahallemizin yolunu kapattı. Gelsin bu rezilliği görsünler. Bu burada bitmeyecek. Cumhurbaşkanına kadar gidilecek.